Herkese selamlar. Şahane bir şehriyeli pirinç pilavı tarifi. Tane tane harika bir pilav. Kasemin içerisine iki su bardağı pirinç, bir çay kaşığı tuz ve üzerine geçecek kadar sıcak su ekliyorum. Biraz karıştırıyorum ve bu şekilde yarım saat bekletiyorum. Ondan sonra süzüyorum ve tenceremi ocağa aldım. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ. Yağ biraz ısındıktan sonra yarım çay bardağı arpa şehriye. Dilerseniz tel şehriye de kullanabilirsiniz. Şehriyem kızarana kadar kavuruyorum. Bu şekilde kızardı. Fazla yakmadan pirinçleri ilave ediyorum. Biraz karıştırıyorum. Ve içerisine tuz ilave ediyorum. Damak zevkinize göre tuz ayarlarsanız çok daha iyi olur. Pirinci güzelce kavuruyorum. Pirinci güzelce kavurdum ve içerisine bir su bardağı tavuk suyu ilave ediyorum. iki su bardağı su, toplamda üç su bardağı olacak. Eğer tavuk suyunuz yoksa kullanmayabilirsiniz. Benim dondurucuda vardı, o yüzden kullandım. İçerisine iki adet küp şeker ekliyorum ve biraz daha karıştırıyorum. Kısık ateşte kapağını kapatıp suyunu çekene kadar pişiriyorum. Suyunu iyice çekti, kontrol edelim. Tamamen suyunu çekti. Altını kapatıyorum ve kapağını kapatıp dinlendiriyorum. Pilavım hazır. Şöyle birazcık ters düz ediyorum. Gerçekten tane tane harika bir pilav oldu. Dilediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.